Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün görmüş olduğunuz bu mükemmel etli melemeni yapıyoruz arkadaşlar. Melemenin hemen hemen her türünü yapmaya çalıştık. Paylaştıklarımız oldu, paylaşmadıklarımız oldu. Bugün sizlerle löp etli melemen yapacağız. Tabii ki etimizin sırrını hepiniz biliyorsunuz. Etimizi biz daha önceden haşlıyoruz. Düdüklümüzün içerisine bir kaşık tuz, yarım fincan yağ koyarak, yarım bardak da su koyarak iyice haşlıyoruz. Daha sonra o şekilde buzluğumuza itiyoruz. Hiç suyunu kalmamış oluyor. Tamamen suyunu çekmiş oluyor. Burada malzemeleri veriyorum. Buzluktan çıkarmış olduğumuz bir torba et, cin biberi, sarımsak, Bursa domatesi ve illaki yerli domatesimiz olmalı. Biber ve kapya biberi kullandık arkadaşlar. İsterseniz siz buna yumurta ilavesi de yapabilirsiniz. Ben eklemedim. Maydanoz ilavesi, soğan ilavesi yapabilirsiniz. Ben eklemedim arkadaşlar. Daha sonra bu malzemelerimizi ince ince doğruyoruz. Her birini bir kaba alıp tavamızın içerisine yağımızı atıyoruz. Yağın içerisinde önce yeşil biberler, kapya biberleri, sarımsak ve cin biberlerini şöyle bir dolandırıyoruz. Kenarını, köşesini her tarafa yağ değdirdikten sonra arkadaşlar etimizi ve domatesimizi ilave edeceğiz. Etimiz don olduğu için hem de kısık ateşte güzel bir şekilde eriyecektir, yumuşayacaktır. Zaten kendisi o kadar yumuşak, pamuk gibi ki buzu gittikten sonra sadece domatesle bile çok güzel bir şekilde kıvamını bulacaktır. Yine tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı biber eşliğinde baharatlarımızı attık. Daha sonra tuzumuzu ilave edeceğiz arkadaşlar. Şu an biberlerimizin üzerine etimizi koymuştuk. Domateslerimizi, küp küp doğradığımız domateslerimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde ateşimizi kısacağız. O kısık ateşte domateslerimizin suyunu vermesini, bırakmasını, salmasını bekleyeceğiz. Bu arada bunu hızlandırmak için de tuzumuzu atabiliriz. Suyunu iyice verdikten sonra bir iki tık daha kaynatalım. Daha sonra servisimize alacağız. Gördüğünüz gibi menemenimiz hemen hemen pişti. Etlerimizde hiçbir şekilde aklımızda kalabilecek pişti mi pişmedi mi sorusu yok. Çünkü zaten daha önceden onları pişirmiştik. Tam lezzetinde hamur gibi, helva gibi, pamuk gibi piştiler. Bir iki tık da karıştırıyoruz. Altının üstüne, sağına soluna lezzet her bir köşeye dağılsın diye ve servis tabağımıza koyacağız. Gördüğünüz gibi her yeri güzel bir şekilde pişti menemenimizin. İçerisinde sarımsak ve baharatların vermiş olduğu muhteşem güzel koku ve lezzet var. Domates zaten sağlık arkadaşlar. Mevsimindeyken bu menemeni yapın. Çünkü kışın yerli domates bulamayabiliyoruz.
Biz masamıza getirdik ve menemenimizin pişmiş hali, etli menemenimizin pişmiş hali gayet güzel oldu. Misler gibi de koktu. Sabahların zaten vazgeçilmezidir melemen. Hemen servis tabağımıza alıyoruz. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her sabah kahvaltımı sizlerle birlikte paylaşıyorum. Küçücük bir emoji koyarsanız da bütün yorgunluğumuza değecektir. Bunun için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Servis tabağımıza aldığımız menemenimizi artık yemenin vakti geldi. Bizlere afiyetler, ballar, şekerler olsun arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma da afiyetler olsun diyorum. Tavşan kanı çayımız eşliğinde biz menemenimizi yiyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah arkadaşlar.